Gel Alper.
Hı. Alper bak. Hı. <laughs> Hı, dedesi de burada.
Kuzey Ertuğrul'a bak. Kuzey Ertuğrul'a bak.
Bak Kuzey de burada.
Oğlum bir dur.
Bak Kuzey şimdi çıkmasını bekliyoruz. Hah.
Benim oğlum da burada. Ya ben burada mı yatmıştım?
Hı.
Burun?
Tabii buradan çıktın ya.
Sen de buradan çık.
Vay be.
Sen buradan çıktın da.
Ama seni direkt oraya aldılar.
Aha.
Telefon çalıyor Kuzey.
Oradan geç yoğun bakıma aldılar. Biz görmedik.
Şey var, yoğun bakımda.
Buraya yoğun bakım değil mi?
Alper Kuzey'e versene onu.
Burada ameliyat olur içeride.
Alper onu Kuzey'e versene.
Ameliyathane baba görmüyor musun? Ameliyathane yazıyor.
Alper.
Hı hı. Keşke Bahadır amcası da olsaydı. Onun da videosunu çeker. Geliyor, geliyor. Ertuğrul geliyor. Siz isterseniz dördüncü kata çıkın şimdiden.
Tamam. Alper'i de götüreyim mi?
Hı. Eda da burada. <laughs> Hah geliyor.
Ay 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 ay. Uçakta geliyor. Ha, pardon, çok pardon.
Gelin siz de böyle kapı
Hah.
Tamam. Babiş de orada, babiş de orada.
Hah. Geldi oğlum. Bak oğlum herkes burada bak.
Bak deden de burada, herkes burada.
Buradayım oğlum.
Hı. <laughs>
Bak.
Buradayım oğlum.
Deden de burada.
Canım.
Annesi
Seni öpeyim.
Gel buraya.
Ha? Hala uykusu var değil mi? Hı?
Bir saat sonra ayılır herhalde.
Aynen anca.
Eda da gel.
Eda da geliyor. Hı?
Alpi gel gel. Gel gel. Hadi gel Alp'i öpelim.
Hı?
Bak burası bizim odamız.
Gel bakalım.
Nenene bak. Senin yatağına yatmış nenen.
Oğlum sana gel.
<laughs>
Gene yattı.
Hah.
Oğlum kalktı. Ay.
Nenesi seni de soydu.
Aferin oğluma.
Ölsün nenesi oğluna.
Hı.
Oğlumla yatacağız şimdi.
Aa, geçmiş olsun
<laughs>
Oğlumla yatacağız şimdi.
oğluma. Geçti geçti.
Tamam bitti ablacığım, bitti.
Hı.
Yatağı kilitleyelim de.
Hı. Bakayım oğlum.
Annesi birazcık şey olacak o şimdi, böyle ağlayabilir çok.
Aa, Alp gelecek annem, Alp gelecek.
Ay.
Yatak kenarlıklarını kapatın bir kenardan, bir kenarda siz oturun.
Ağrı falan mı yapacak? Hı hı.
Hı, hadi gel.
Aşağıda zaten atmışlar ağrı kesici.
Hı hı.
Burada da olursa yaparız yine.
Vay.
Bu ne tez uyandı, azıcık yatayım. İyi olmazdı mı?
Bak Alp geldi.
Aha.
Al, Alp'i soru.
Biz de buradayız. Bak.
Ey
Ha?
Hadi geçmiş olsun.
oğlum sana. Dedesi gördü mü?
Gördü gördü. Aşağıdaydık zaten.
Ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hüfü ne? Eda Hüfü nerede?
Ha, erkek oldu oğlum.
Aşağıda mı kaldı?
Oğlum erkek oldu.
Hayırlı uğurlu olsun aşkıma.
Tam babam bir daha Hüfü alsın.
Aha, çizgi film mi açalım oğluma?
Eda Hüfü nerede?
Bilmiyorum.
Aşağıda da.
Anne çizgi film açsana.
Burhan'ın elindeydi. Ne yaptın sen onu Burhan?
Hı.